Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün oyun oynamıyoruz. Bugün bir şeye açıklık getireceğim. Videoma hoş geldiniz bu arada. Beni ilk defa tanıyacak olanlar ya da önceden tanıyor olanlar ve ilk defa tanıyacak olanlar. Şimdi daha belli bir kitlem oluştu. 2700 aboneye falan geldim. Evet, weplay oynuyorum. Vampir Köylü oynuyorum. Arkadaşlar geçen bir weplay hakkında haberler falan çıktı, tamam mı? Ve haberlerin içinde benim videolarımı kullanmışlar. Tabii benden izinsiz yapıldı bu. Hiçbir şeyde bulunmadım. Böyle ne denir ona? Pek anlamam zaten devlet işleri işte. Hani videomu kullanmışsınız falan filan. Mail falan atmadım. Atabilirdim, atmadım da neyse. Hani beni de pek alakadar eden bir şey değil. Ama çoğu kişi işte haberlere çıktın abi falan abi filan abi yazdı. Hani benimle alakalı bir haber değil. Sadece birazdan da izleyeceğiz zaten paylaşılan haberi. Sadece WePlay'i tanıtırken benim videolarımı kullanmışlar. Maskeli videolarımı falan kullanmışlar. Birazdan görürsünüz. Biraz abartıya kaçmış benim videolarımı o kadar kullanmaları. Kendileri de şu an izliyorlarsa zaten bir şey demiyorum. Hani o videoyu hazırlayan, tasarlayan Kanal D Haber yapıyor bu arada bunu. Kanal D Haber'in artık düzenleyicisi mi diyeyim ne diyeyim. Benim videomu kullanmış. Videoda kötü şeylerden bahsediyor oyun hakkında ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu haberciler her sene bir oyuna laf ediyor. Hatta zamanında Minecraft'ta da çok laf ettiler. İşte PUBG'dir falan filan bir sürü oyuna laf ettiler, tamam mı? Çocuklar da oynuyor, küfür ediyorlar, cart ediyorlar, cürt ediyorlar. Kardeşim şimdi girmesin o zaman çocuk da, anladın mı? Neyse, bu benim alakadar eden bir sorun değil. Hani çocuklar rahatsız oluyorsa da, çok da ileri bir seviyeye gittiyse de hani o çocuğunuzu takip edin etmeyin artık ya da size kalmış bir şey, ben o durumlara pek girmiyorum. Neyse şimdi videoyu izleyelim bakalım. Siz de bakın benim videomu bu kadar kullanmaları doğru mu değil mi? Gene görelim bakalım.
Şimdi tüm anne ve babaları ilgilendiren önemli bir haber var sırada.
Evet.
Çocukların telefonlarına indirdiği bir oyundan bahsedeceğiz. O oyun bir hayli eğlenceli fakat uygulama içerisinde yetişkinler de var. Çocukları taciz ediyorlar üstelik. Bir de bunun üstüne ailelerine şantaj yapıyorlar.
Sanki ben ediyormuşum gibi. Benim videolarımı hepiniz kendiniz biliyorsunuz zaten.
İşte o oyunun korkunç
Ne var lan? Kes lan. Allah
Sen benim
Çok eğlenceli bir oyun gibi duruyor aslında.
Şiddet ve cinsellik çok var.
O filtreleri açabilir çocuklar mesela.
Bak gerçekten var. Bu konuda zaten çoğu çocukları da öyle şey yapıyorum.
Çocuklar o uygulamayı eğlenceli diye indiriyor ama özel sohbet odalarında karşılarına yetişkinler çıkıyor.
Uyarıyorum.
Çocuklar sözlü tacize uğruyor.
Küfür etmeyin falan filan. Daha çok hani güzele çevirmeye çalışıyorum.
Aileleri ise şantaja ve tehdide maruz kalıyor.
Bakın. Burada benim videom kullanılmış.
Aslında bu uygulamanın en tehlikeli taraflarından bir tanesi denetimin olmaması.
Şu an burada da benim videom kullanılıyor.
Yani uygulamanın içerisine girdiğinizde artı 17 yazıyor ama herhangi bir ebeveyn denetimi sunmuyor.
Birçok aile o uygulamaya tepki gösterdi.
Bakın burada videom kullanılıyor.
Lütfen küfür etmeyin ya.
Büyüterek videom kullanılıyor.
İğrenç bu ya.
Tekstilci olan Ercan Erzincanlı sosyal medyada oldukça aktif durumda. 13 yaşındaki oğlu o programı kullandığını söyledi ve Erzincanlı hemen o programı araştırmaya başladı.
Ve peş peşe birçok skandalı ortaya çıkardı.
Yani benim videomu bu kadar ön planda bulundurmanız, o maskeli videomu ön planda bulundurmamız hani normal değil bu arada.
İşin en tehlikeli yanı ise Türkiye bu uygulamayı kullanma sıralamasında dünyada 6.
Bakın.
sırada ve üye sayısı her gün artıyor.
Orada da var benim videom bu arada.
En çok kullanan yaş aralığı ise 5 ile 17 yaş arası.
Ya arkadaşlar benim kitlem hani tamam ufak görmüyorum.
Çok artı 18 gibi düşünüyorum.
2700 bir kitlem var.
Yani öyle gördüm reklamlarda daha çok.
Bak reklamlarda artı 18 diyorsun.
Psikologlar anne ve babaları uyarıyor.
Bu benim suçum mu?
Dışlanan, ait hissetmeyen çocukları burada daha kolay kaybedebiliyoruz.
Değil. Zaten bana hani tamam söylenmemiş ama arkadaşım benim videomu kullanıyorsun.
Gerçek hayattan kopup başka bir hayata geçiş yapıyorlar. Her türlü tehlikeye, her türlü zorbalığa ve istismara açık oluyorlar.
Lütfen küfür etmeyin ya.
İğrenç bu ya.
Bak küfür etmemeleri hakkında şimdi şunu geçelim. Çocukların genelini bakın odamda da görmüşseniz zaten beni ilk tanıyan olanlardan bahsediyorum. Weplay'de odam var işte, tamam mı arkadaşlar? Böyle oda falan kurabiliyorsun. Premium odam var. O odada çocuklarla gelip sohbet falan ediyoruz. Muhabbet ediyoruz, anladın mı? Gidip bir çocuk mesela küfür ettiğinde uyarıyorum hani daha çok onu uyarıyorum, anladın mı? Küfür etmemesi açısından ya abi olarak da çok güzel tavsiyeler de veriyorum. Çocukların çoğu bilir zaten bunu. Kendileri de görüyorlar. Şöyle bir uygulama, tamam herkesin rahat olabileceği bir uygulama weplay gerçekten. Hani artı 18'e de girse, cinselliğe de girse bir çocuk da duyabilir onları, bir çocuk görebilir. Haklılar bu konuda haber olarak. Ama birincisi şöyle bir şey. Bu haberi yaparken benim videomu kullanıyorsan arkadaşım benden haber almalıydın. Yani ben izin istemeliydin, daha doğrusu haber almalıydın demeyeyim. Benden izin istemeliydin. Ben buna onay vereceğim mi, vermeyeceğim mi? Haberin içinde ne geliyor, ne geçiyor? Her an dava açabilirim bu konu hakkında. Ve belli başlı bir görüşmeler yaptım gerekli avukatlarla. Kazanma ihtimalimi de yüksek buldular ama uğraşmak istemiyorum. Bu süre boyunca kaç yıl sürer, kaç ay sürer bilmiyorum artık. Bu süre boyunca artık hani onunla uğraşmak istemiyorum. Sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Benden izin isteyebilirlerdi. Ya da hiç izin istemeden tamam oyun videomu kullanabilirdi ama şu maskeli şu an gördüğünüz bu açıyı gösteriyor. Direkt böyle bu büyüklükte bu açıyı gösteriyor, anladın mı? Beni niye gösteriyorsun? Madem uygulama sanki ben suçluymuşum gibi habere beni çıkarıyorsun. Belli bir kitlem de yok. Yani bu kitleyle <laughs> ben haberlere çıkacağımı hiç düşünmezdim. Hatta şöyle bir şey, yorumlarda o yorumu bulabilirsem şuraya falan koyarım. Abi dedi haberlere çıkmışsın falan. Ne dedim, ne haberi falan. Weplay'de de haberlere çıktı, senin videoların var işte. Ya dedim çocuk bana şaka yapıyor herhalde, dalga falan geçiyor. Baktım falan bulamadım hatta. Hatta Berzanlar falan çıkmış bu arada. Berzanları falan gördüm. Onur'un videosu var mıydı hatırlamıyorum. Soner'in videosunu falan gördüm. Kendimi aramayı bulmaya çalışıyorum. Kendimi bulamadım. Ne diye çıkarmışlar acaba diye. Bulamadım. Ondan sonra işte ya dedim şaka yapıyorsan dedim hani yapma dedim. <laughs> Çünkü ben bulamadım falan dedim. Abi dedi şimdi izledim dedi. Televizyonda dedi şimdi izledim. Daha dedi YouTube'a atmamışlar. Ona dedim bu herhalde ciddi gerçekten hani. Sonra bir gün geçti aradım. Aa, abi dedi işte YouTube'a atmışlar. Nerede falan derken Berzan WhatsApp'tan Bana şey attı, link attı. Berzan attı sanırım, evet. WhatsApp'tan bana link attı. İzledim, hakikaten de bayağı bu videoyu gördüm işte. Hani bu haberi gördüm. Ya arkadaşım dedim, tamam hani weplay şey yapabilirsin. Anlatıyor olabilirsin ama tamam benim videomu da kullanabilirsin. Sıkıntı yok. Ya bu bir telif içerir benim videomu kullanman. Ama beni o kadar büyük göstermenin amacı ne? Sanki ben yani cinsel istismarda bulunmuşum. Sanki ben şey yapmışım, nasıl söyleyeyim, artı 18 söylemlerde bulunmuşum. Yani şöyle bir şey var benim videolarımda. Küfür ediyorum. Etmiyorum değil. Karşılıklı küfürleşiyoruz. Hatta bana küfür etmeyen bir kişiye küfür ettiğimi şey yapmıyorum. Hani hatırlamıyorum hiçbir zaman. Bana küfür etmeyip de benim ona küfür ettiğim kişiyi hatırlamıyorum. Şöyle bir şey. Hadi ben de etmişsem sinirleniyorum. O da bana kötü bir şey dediği için ediyorum, anladınız mı? Durduk yere küfür etmiyorum. Tamam, o konuda haksız olabilirim belki. Benim de yapım bu. İstiyorsa gitsin şikayet etsin küfür ettiğim kişi. Önemli değil yani. Neyse cezası da öderim, hiç sıkıntı yok. Ama bana kötü bir söylemde bulunan bir kişiye küfür ediyorum, etmiyorum değil yani. 9 dakika oldu video. Çok da uzatmak istemiyorum bu videoyu. Öyle işte arkadaşlar, dediğim gibi böyle bir haberde bulunmuş Kanal D Haber. Ben de onların videosunu kullanacağım. Eğer telif atarlarsa ben de onları atarım. Dava süreci neyse uğraşırım yani, hiç sıkıntı yok. Bu kadar ya arkadaşlar. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Kendimi açıklamak istediğim şeyler bu kadar. Yani kendiniz de gördüğünüz videoyu ve hani benlik bir şey yok ama beni bu kadar kullanmaları çok saçma. Bak Berzanların videosunu falan kullanmışlar mesela ama onların mesela böyle maskeli ya da odasını gösteren bir videosu yok yani. Benim o videoda tamam biri karanlık ama diğeri karanlık değil. Benim odam görünüyor. Benim kendim şahsım görünüyor. Yüzüm kapalı olsam da yani. Sonuçta beni böyle tanıyorsunuz, anladınız mı? Şu an hani şu bir markam yani, anladınız mı? Bu hizofren markası yani bu. Benim kurmuş olduğum bir marka. Sen bunu kullanıyorsun. Bilmiyorum işte. Yani videonun bana ait olduğu da net belli. Yani onu görüp de beni tanıyabilecek olmaları da net belli. Hayırlısı diyelim. <laughs> Videomuzu bitirelim bence arkadaşlar. Bir de birkaç açıklamada bulunayım. Açıklama değil, şeyler söyleyeyim. WePlay'de devam edeceğim sanırım. Cuma günleri falan, Cuma, cumartesi, bazen cumaya yetiştiremiyorum. Cumartesi atıyorum. WePlay'e devam. Yanında ayrıyeten de oyunlar çekmeyi düşünüyorum. Ne oyunu çeksem diye tam bilmiyorum. Bir tanesi yazmış. Populi is bilmem bir şeyler de herhalde, öyle bir şey, korku oyunu. Bir inceledim, biraz güzel bir şeye benziyor ama çok küfür ederim <laughs> ben onda yani, korkarım, küfür ederim. Sıkıntılı bir edit yapma şeyi olabilir ama denenir. Denenmeyecek bir şey değil. Bir de başka video olarak da aklımda birkaç bir şey dönüyor. Tam da ne çekerim bilmiyorum ama bakacağız bakalım. Hani küfür etmeyeceğim. Neyse bu videoda küfür etmeyeceğim. Etmiyorum. Öyle arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten hepinizi çok seviyorum. Şu kaç ay oldu bilmiyorum video çekmeye başlayalı. Ufak bir süre oldu. Benim için ufak bir süre. Yani normalde ufak bir süre değil ama şurada şuraya gelmem gerçekten ufak bir süre. Daha uzun bir süre düşünüyordum buralara gelmemi. Elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Kendiniz de görüyorsunuz zaten. Videoları daha kaliteli çekmeye çalışıyorum. Daha güzel çekmeye çalışıyorum. Hani sizin rahat etmeniz açısından izleyici gözünden izliyorum bazen. Bir video için ben 4-5 saat uğraştığımı hatırlıyorum.
Editinde. Sadece editinde bu arada 4 saat falan uğraştım. Çekmek için de bir buçuk iki saatimi harcıyorum. Hani bir videoyu çıkarmak benim 6 saatime, 5 saatime, hani ortalama olarak diyorum, 5-6 saatime mal oluyor. Ayrıyeten kendim de çalışıyorum. Hani vakit ayırdıkça bunları yapabiliyorum. O yüzden de cuma günü, cumartesi günü aksayabiliyor. Çoğu zaten beni tanıyan insanlar çalıştığımı falan, bu zorlukları çektiğimin çoğunu bilirler yani. Öyle söyleyeyim. Ne anlatıyordum ben? Bir de arkadaşlar ben çok unutkan biriyim gerçekten. Videolarda çoğunuz fark etmiş olabilirsiniz. Bunu artık kendimi tanıtma videosunda falan çoğu şeyimi açıklarım ya. Ama şöyle bir şey. Yüzümü falan göstermeyi düşünüyor muyum, düşünmüyor muyum? <laughs> Onu da açıklama şey videosunda gösterir şey yapacağım. Evet, boş ya, küfür etmeyecektim ya. Neyse, çok önemli değil arkadaşlar. Ben bunu kendimi tanıtma videosunda daha detaylı anlatacağım. Videoyu çok uzatmayalım. Bu haber videosu için çok değmez bu. 13 dakika olmuş. 14 olacak şimdi. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dediğim gibi her şey bu kadar. Hani benimle alakalı bir haber değil. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Desteğiniz için çok teşekkür ederim gerçekten. Şu an 2800'de geleceğiz. Buraya kadar beni destekleyen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. 52, 53, 54, 55, 56, 57, dakika 14'te kapatalım. 58, 59, 60. Kaydı durduramadım.